Merhaba.
Nasılsın komşucuğum?
İyiyim.
Uyuyor musun?
Evet uyuyor.
Hmm, ben de yanına uyuyabilir miyim?
Evet.
Ama oraya yastık lazım.
Bu, buraya yatabilir. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu? Tamam.
Ben de çocuğumu süt içeyim ben.
Benim çocuğuma da içeyim misin?
İçeceğim.
Hı, tamam.
O bebeğim mi?
Aa, evet. Çocuğum uyandı, biz markete gidiyoruz.
Tamam.
Bay bay.
Sütünüzü ayın sütünüzü.
Heh, süt aldık biz marketten. Hı, tamam, hadi biz gidiyoruz. Aa, süt düştü.
Ay, ayı mı?
Siz komşucum evinize bakın.
O bizim, o bizim.
Ben, ben size geçiyorum zaten. Siz gidin evinize bakın. Merhaba. Tık tık tık.
Merhaba.
Tık tık tık.
Versene.
Kapı çalıyor.
Kim o?
Komşu ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bakın size hediye aldık. Ben market arabasını yerine koyayım. Tıt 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 tıt. Ay bebek uyandı mı?
Ee, ben uyuyor.
Uyuyor mu? Tamam, sessiz olalım o zaman.
Tamam işte. Artık uyusun.
Tamam, hadi bu da uyusun.
Ay sütümüz düştü. Bak, dur ben ayayım. Dur dur. Tamam. Bak.
<laughs> Bekleyin hanımefendiciğim. Aa, çocuklar uyandı, hemen baksanıza.
Tamam. Sayayım ben ben.
Aha, nenni nenni sallayın.
Ee, uyudu.
Uyudum.
Uyudu. Üş. Uyudu bu da. Battaniyeyi ver. Battaniyeyi ver.
Battaniye alın. Kalkın şuradan.
O, o bizim, o bizim. Başka başka.
Nerede?
Ah, dur ben biliyorum abla.
Nerede? Neyse gelin artık şunu örtelim. Bir saatte örtmeyiz.
Aa buldum abla.
Hani?
Aslında.
Ay, ay, ay. Hadi girelim. Ya bebekler uyandı.
Tamam sen bak.
Ben bakayım. Uyuyun çocuklar, uyuyun. Ee, ee, ee.
Geldim işte. Çıkar.
Helal komşucum, helal.
Bunu örtmeyeyim.
Neden?
İşte çocuğun üstüne gelmiyor abla. Tek bunu örteyim.
Tamam. Bunun zaten kürkü var, üşümez. Hadi biz de uzanalım artık. Gece oldu.
Tamam. Çocuğumuz duysun. Hadi.
Hadi biz de uzanalım. Ay market arabasını da ben şöyle ayayım.
O bizim zaten.
Tamam.
Hadi uyanalım, biz de uyuyalım. Hadi.
Komşucuğum, siz bizim evimizde kayar mısın?
Kayayız. Hadi bay bay, ben uyuyorum.
Ben de uyuyayım. Ay çocuklar uyandı.
Ay sabah oldu komşucum, hadi gelin kahvaltı hazırlayalım.
Dur ben, ben yatakları toplayayım.
Tamam, ben de çocuklara bakayım. Günaydın çocuklar.
Üstünü aç çocuğumuz.
Günaydın bebeğim. Hadi gel komşunun çocuğuna hediye almaya gidelim. Biz gidiyoruz.
Hadi kızım biz de uyu.
Sence bu olur mu? Bence bu çok güzel olur. Ya da şuna ne dersin? Olabilir. Şu. Hmm. Alo komşucuğum.
Neredesin?
Kahvaltı hazırlıyor musun?
Evet.
Tamam hadi hazırla.
Tamam. Çocuğumu uyandırayım mı komşu?
Uyandır komşu, uyandır. Biz, biz de çocuklarla geliyoruz zaten.
Tamam. Öbür çocuğu da aç.
Tamam hadi bay bay.
Şu pembeyi de aç.
Tamam sen hadi evinde.
Hadi bay bay. O benim telefonuma bak. Telefonumu arayayım. Dum dum dum. Alo.
Efendim.
Efendim neredesin?
Ben şu an oyuncak alıyorum. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Komşucuğum.
Ya ne?
Ben kahvaltı hazırladım, gel.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay. Evet, ben yatıyor mu kızım?
Bay bay bence de
Evet, evet. Tamam.
Tık tık tık.
Kim o?
Benim komşu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çocuğum ağrıyor. Ateşi var.
Arkadaşım sana bir sürprizim var. Sana hediye aldım. Hediyeni veriyorum. Al bakalım.
<laughs>
Beğendin mi? Beğendin mi? Hadi kahvaltı yapalım.
Tamam.
Hadi oturalım şöyle. Hadi gel masamıza.
Bunu dur. Cüzdanım. Ben, ben sizden oyuncak almaya gidiyorum. Hadi bay bay.
Bay bay, ben de kahvaltımı yapacağım zaten.
Ha, hazırlamadım daha ben.
Ben hazırladım.
Tamam. Hazırla, ben geliyorum. Buna ne dersin? Evet. Komşum sana hediyem var.
Aa!
Bakma. Gözlerini kapat. Açabilirsin.
Aa, kızım beğendin mi? Evet, çok beğendim.
Bir tane daha ayım. Dur geliyorum ben.
Hadi burada otursun.
Beğeneceksiniz tamam mı?
Buna da su içirelim.
Komşucuğum.
Aa, bebek yap, altını çiş yapıyor.
Hemen tuvalete götür.
Aa, hala yapıyor. İnanmıyorum.
Tuvalete götür hemen.
Tuvalet nerede?
Bizim odada.
Koş.
Şu, şuradan götür.
Heh, tuvaletimiz şurası bizim. Hı, tamam, bu tuvalete kalsın. Hadi.
Bakmayın.
Aya komşucuğum.
Efendim.
Nerede kaldın? Seni bekliyorum.
Marketteyim.
Tamam, acele et.
Tamam. Sen bunu alsana.
Ben şu an oraya çok uzağım. Dur geliyorum.
Ay. Komşucuğum.
Bekle.
Komşucuğum buradayım.
Bekle, daha gelemedim. Heh, şimdi geldim. Teşekkür ederim.
Komşucuğum şunu da al.
Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Çocuğumu da koyayım. Komşucuğum ben geldim.
Hoş geldin. Ev o kadar yakın mıydı?
Evet.
Ben niye geç kaldım?
Sen bu çocuğunu.
Ay teşekkür ederim. Çocuğumun eşyalarını buraya mı koyuyoruz?
Evet. Ee, bu yağ koymayacağım. Ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şuraya koyacağım.
Tamam, hadi çocuklarımızı da oraya koyalım. Artık oyunumuzu bitirelim.
Ee, evet. Ama bir de oyun koyuyor. Ben çok istiyorum ben.
Tamam hadi. Bu videomuzu da burada bitirelim.
Aa, bitirmiyorum, bitirmiyorum.